Bu ilginç garip adam kim? Yakından tanıyalım. Dünya İran'da yaşayan 85 yaşındaki Amoo Hadji konuşuyor. Amoo Hadji 65 yıldır suya dokunmuyor. Farashband'da bir köyde yaşayan Amoo Hadji hastalanırım korkusuyla yıkanmıyor. İran'ın Farashband bölgesindeki bir köyde yaşayan 85 yaşındaki Amoo Hadji dudak uçuklatacak cinsten bir rekora sahip. 65 yıldır, evet inanmayacaksınız ama gerçek, 65 yıldır yıkanmayan adam hijyenik olmayan bir çevrede kötü bir yaşam sürmeye hala devam ediyor. Hijyenik olmayan, sağlık koşulları, şartları elverişsiz bir çevrede aynı şekilde kötü bir hayat sürmeye devam ediyor. Nasıl devam ediyor? Bakalım arkadaşlar. En büyük bağımlılığı tütün. Sigara bulabilirse ne ala. Hem de yutar gibi, yer gibi aynı anda 4-5 tane sigarayı beraberce birlikte yakıp içiyor. Tütün bulamazsa da pipo haline getirdiği 3 inç büyüklüğündeki dirsekli çelik boruya, yani yaklaşık 10 santimetre büyüklüğündeki dirsekli çelik boruya, affedersiniz, hayvan gübrelerini, pisliklerini doldurup içiyor. Etraftan topladığı gübreleri yakan Hadji, akşamları ise bir barakanın içinde kalıyor. Vücudunu kir tabakası kaplayan adam 65 yıldır tıraş da olmuyor. Tıraş nedir bilmiyor ve bütün vücut yüzeyi kir tabakalarıyla kaplı. 65 yıldır banyo yapmamasının ardında ise herhangi bir tıbbi gereklilik ya da geçmişte yaşadığı bir travma bulunmuyor. Evet. Yaşlı adam sadece tercih etmediği için banyo yapmaktan uzak duruyor. Eğer yıkanırsa hasta olacağını düşünüyor. Köyde Hadji ile birlikte yaşayanlar ise bu durumun aşk acısından sonra ortaya çıktığını ifade ediyorlar. Demek ki 20'li yaşlarda çok büyük bir aşk olayı yaşanmış ve ardından belki dünyaya küsmüş. Bu da bizim tahminimiz.
85 yaşındaki Amoo Hadji dedenin durumu ilginç, acıklı, hüzün verici. Görüyorsunuz, bir barakada yaşıyor. Briketten yapılmış bir baraka ve etrafında küçük İranlı kız çocukları okula gidip gelirken fotoğrafları görünüyor. Evet, İran gibi Müslüman bir ülkede bu şekilde bir tabloyla karşılaşmak bizleri cidden sarsıyor ve üzüyor. Amoo Hadji isimli dede ne temizlik namına bir şey biliyor, ne 65 seneden beri yıkanıyor, banyo yapıyor ve üstüne üstlük sigara içiyor, hem de 4-5 tanesini birbirine sarıp kocaman bir rulo haline getirerek onu da bulamazsa hayvan tezeklerinden yapmış olduğu kendisine göre bir pro şeklinde içecekle kendisini bu şekilde tatmin ediyor. 85 yaşında Amoo Hadji. Ama çevresindeki köylüler, kendi köylüleri, kendi insanları onu artık bu şekilde kabul etmiş durumdalar ve hayatını bu şekilde sürdürüyor. Ama o köyden Farashand bölgesine, İran'a yayılan namı şimdi bütün dünyayı sarmış durumda. 85 yaşında banyo yapmadan hijyen şartlarına, sağlık koşullarına hiç uygun olmayan durumda bu insan bu şekilde nasıl yaşıyor? Hem de bu kadar sigara ve affedersiniz tezek içerek diye düşünüyorlar. Tezeyi tabi doğrudan içmiyor, normal sigara gibi yakarak içiyor, kuru tezekleri yani. Amoo Hadji dede artık İran'ın sembollerinden biri olmaya aday, herkes tarafından bilinen ve herkes tarafından tanınan birisi. Bir zamanlar Ahmet Bedevi diye Manisa Tarzanı ismi verilen çok ünlü bir büyüğümüz vardı. Vefat etti. Onun adına Manisa'da heykel dikildi. Ama bizim Bedevi olarak bildiğimiz Manisa Tarzanı çevre duyarlılığına sahip, herkes tarafından sahiplenilen tertemiz, fakat üzerine başına bir şey giymiyor. Yani bir bacağında pantolon veyahut da kısa pantolon dediğimiz bugünkü bermuda benzeri şortla geziyor ve vücudu onun da güneşten artık çok yanık bir şekilde etrafta geziyor. Her tarafa ağaç dikiyor ve herkes tarafından takdir görülüyor. Devlet büyüklerinin de takdir ettiği bir insandı. Fakat Amoo Hadji dedenin öyle bir durumu söz konusu değil. Evet, köyünden de bir enstantane görülüyor. Pek yeşilliği olmayan bir köy fakat yine de kısa bodur ağaçların sıra halinde dere boyunca görüldüğü bir köy ve kendisi hakkında şöyle söyleniyor etrafında, çevrelerinde ve bu şekilde 85 yaşı aşmış, devirmiş, bu şekilde de yaşamaya hala devam ediyor. Çok ilginç, çok acayip bir durum. Bazıları ise dayı diyor, sen o kadar çok 65 seneden beri kirlenmiş ki seni 40 hamam su bile zor paklar, temizler diyor. Gerçekten de Amoo Hadji dedemizin durumu vahim gibi görünüyor ama bu şekilde de yaşamış olması, hala da sağ salim bir şekilde yaşamış olması, yaşıyor olması herkesi şaşırtıyor. İnşallah o hastalanırım şüphesinden kurtulur da bir an önce tertemiz, pürüpak olarak yaşar diye temenni ve dua ediyoruz. Kendisinin bu ilginç durumunu sizlerle paylaşalım istedik. Başka videolarda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun arkadaşlar. Videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı beğenmeyin. Sizleri Allah'a emanet ediyorum.